AK Parti İzmir Milletvekili Şebnem Bursalı, sosyal medya hesabından Monaco Yat Kulübü'ndeki ıstakoz ziyafetini paylaştı, ortalık karıştı.
Ailelerimizle birlikte.
AK Parti Merkez Karar ve Yönetim Kurulu üyesi Mücahit Birinci sert tepki gösterdi. Birinci, herkes kendine gelsin ya da bu partiden defolup gitsin, yeter. Milletimiz geçim sıkıntısındayken, millet çareler ararken, devletimiz dişini tırnağına takmış ekonomiyi düzeltmeye çalışırken siz gidip Monaco'da ıstakoz yiyemezsiniz. Hadi yediniz, bunu paylaşamazsınız dedi.
Vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü.
AK Parti Hatay Milletvekili Abdülkadir Özel de sıra arkadaşı Şebnem Bursalı'yı eleştirdi. Hem halktan, sokaktan kopuk hem de yediğini gezdiğini paylaşacak kadar görgüsüz diye itham etti.
Bölüşmenin, paylaşmanın, muhasebenin ayı olan Ramazan'ı, sonrasında bayramımızı yeni geçirdik. Bugün Türkiye'de herkes hayatın ne kadar pahalı olduğunu biliyor.
Olayı Türkiye'nin gündemine taşıyan CHP'li Oğuz Kaan Salıcı eleştirilerini sürdürdü.
Adalet ve Kalkınma Partisi dünyanın en güzel ülkelerinden biri olan Türkiye'de, en çalışkan insanların yaşadığı ülkemizde halkına yoksulluk çektirirken birileri ta Monaco'da istakoz ziyafeti çekip ortaya koyuyorsa bu Adalet ve Kalkınma Partisi'nin içine düşmüş olduğu çaresizliği gösterir.
İyi Partili Turhan Çömez, dün fakir sofralarında iftar açanlar bugün Monaco'da lüks restoranlarda ıstakozlu menülerle bayram yapıyor ve Sayın Erdoğan sağa sola haber salıyor, biz nerede hata yaptık diyerek gönderme yaptı.
Şebnem Bursalı, İstakoz'u dünyanın en zenginlerinin yat kulübünde yiyerek ve o resmi utanmadan paylaşarak artık sen bir haramzade oldun.
Demokrat Partili Cemal Enginyurt da video mesaj paylaştı.
Millet soğan ekmek yeriz, reisi yedirmeyiz derken, çöpten ekmek toplarken siz yiyor, içiyor, sadece ve sadece kendinizi düşünüyorsunuz. Adaletiniz batsın, yazıklar olsun.
Eleştiri oklarını toplayan Şebnem Bursalı, ıstakoz eleştirilerine cevap verdi. 30 yıllık gazeteci ve şimdi de milletvekili olarak sosyal medya paylaşımlarında bugüne kadar yapmadığım bu hata için tüm kamuoyundan özür dilerim. Samimi üzüntümü ifade ederken bunu fırsat bilip gündem değiştirmeye çalışanları da çok iyi anlıyorum. Ve Monaco Yat Kulübü'nün şifrelerine gelince siyasetçi Gürsel Tekin'e göre kulübün 2500 üyesi var. Tek tek Prens II. Albert seçiyor. Kulüp gizliliğe çok önem veriyor. Özel bir törenle üyeleri kabul ediyor. Kulüp üyeleri ve hayatı hakkında kısıtlı paylaşımda bulunuyor.